İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, on sekiz ilde FETÖ'ye yönelik düzenlenen Kıskaç on yedi operasyonlarında kırk beş şüphelinin yakalandığını açıkladı. Son on bir ayda FETÖ'ye yönelik düzenlenen beş bin yüz doksan bir operasyonda sekiz bin yüz elli üç şüpheli yakalanırken bunlardan bin beş yüz on sekizi tutuklandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Emniyet Genel Müdürlüğü T E M Daire Başkanlığı ve İstihbarat Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri T E M Şube Müdürlüklerince Adana, Adıyaman, Ardahan, Erzurum, Eskişehir, Denizli, Gaziantep, Isparta, Kahramanmaraş, Kayseri, Konya, Kütahya, Manisa, Mersin, Sakarya, Samsun, Trabzon ve Yalova olmak üzere on sekiz ilde FETÖ'ye yönelik Kıskaç on yedi operasyonları düzenlendi. Düzenlenen operasyonlar sonucu kırk beş şüpheli yakalanırken şüphelilerin örgütün sözde emniyet mahrem yapılanması ve güncel yapılanması içerisinde faaliyette bulundukları, örgütün kripto haberleşme programı ByLock kullanıcısı oldukları, ankesörlü telefonlarla iletişim kurdukları ve ifade ve teşhislerde adlarının geçtiği, FETÖ soruşturmaları kapsamında haklarında kesinleşmiş hapis cezası ve aranma kaydı bulunduğu tespit edildi. Operasyonlar sonucu çok sayıda dijital materyal ve dökümana el konuldu. Mersin'in Erdemli ilçesinde kamyon öğrenci servisine çarptı. Güvenlik kamerasına yansıyan kazada minibüste öğrenci olmaması yaşanabilecek bir faciayı önledi. Kaza Arpaçbahşiş Mahallesi dört yol kavşağında meydana geldi. Alınan bilgiye göre kavşağa çıkan kamyon öğrencileri bırakıp dönen servis minibüsüne çarptı. Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Minibüs sürücüsü devrilen araçtan yara almadan kurtuldu. Saniye saniye güvenlik kamerasına yansıyan kazada serviste öğrenci bulunmaması ise yaşanabilecek bir faciayı önledi.
Bursa'da yağışlı havanın etkisiyle kontrolden çıkan otomobil ters şeride girdi. Karşı yönden gelen jipin çarpmasıyla hurdaya dönen otomobilde iki kişi ölürken jip sürücüsü ise yaralandı. Olay Osman Gazi ilçesi on bir Eylül Bulvarı mevkiinde meydana geldi. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde kaynak işçisi olarak çalışan Sedat Sungur idaresindeki otomobil, yağışlı havanın etkisiyle sürücüsünün kontrolünden çıkıp ters şeride girdi.
Bu esnada Yıldırım istikametine giden Necati Turan idaresindeki jip ise ters şeritten gelen araca çarptı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Kazanın etkisiyle hurdaya dönen otomobilde işe gittiği öğrenilen Sedat Sungur ve araçta yolcu olarak bulunan arkadaşı Hasan Alper'in sağlık ekiplerinin kontrolünün ardından hayatlarını kaybettikleri belirlendi. Jip sürücüsü ise ilk müdahalesinin ardından hastaneye sevk edildi. Olayla ilgili tahkikat devam ederken iki kişinin Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan olduğu öğrenildi.
Mersin-Antalya D dört yüz karayolunda minibüsle tanker çarpıştığı kazada altısı ağır on dört kişi yaralandı. Minibüste bulunanların kız istemeden döndüğü ve Gaziantep'e gitmek için yola çıktığı öğrenildi. Alınan bilgiye göre Antalya Gazipaşa ilçesi yönünden gelen minibüsle karşı yönden gelen tanker çarpıştı. Kazada minibüste bulunan on dört kişi yaralandı. Diğer sürücülerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekipleri tarafından ambulanslarla Anamur'la Antalya'nın Alanya ve Gazipaşa ilçelerindeki hastanelere sevk edildi. Yaralılardan altısının durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle D dört yüz karayolu bir süre trafiğe kapalı kaldı. Olay yerinden araçların çekilmesiyle karayolu tekrar ulaşıma açıldı. Kazayla ilgili soruşturma sürerken minibüste bulunanların kız istemeden döndüğü, Gaziantep'e gitmek için yola çıktığı belirtildi.
Kağıthane'de içerisinde yolcu olan seyir halindeki Y T T otobüsünün motorunda yangın çıktı. Vatandaşların panik yaşadığı olayda otobüse çevredeki vatandaşlar yangın söndürme tüpüyle müdahale etti. Yaşanan hareketli anlar kameralara yansırken sürücüler gökyüzünü kaplayan duman nedeniyle ilerlemekte zorlandı.
Olay Kağıthane Merkez Mahallesi İmrahor Caddesi üzerinde meydana geldi. Seyir halinde olan yolcu dolu İ E T T otobüsünün motorunda yangın çıktı. Yangının büyümesi üzerine yolcular panikle aşağıya indi. Alevleri ve dumanları gören çevredeki sürücüler yangın söndürme tüpüyle müdahale ederken olay yerine itfaiye ekibi de sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekibi yangını söndürürken araçsa kullanılamaz hale geldi. Polis ve itfaiye ekibi yangınla ilgili soruşturma başlattı.
Mersin'in Yenişehir ilçesinde dolu yağışı etkili oldu. Yenişehir ilçesinde dakikalarca süren dolu yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Ani yağış ve dolu sonrası trafikteki sürücüler zor anlar yaşadı. Mersin'le Antalya'yı birbirine bağlayan on yedi milyar liralık Akdeniz Sahil Yolu projesinin iki yüz altmış dört kilometrelik mesafeyi iki yüz yirmi sekiz kilometreye düşürecek olan Mersin ayağında şu ana kadar iki yüz üç kilometre bölünmüş yol, on altı tünel, sekiz viyadük, sekiz köprü tamamlanıp hizmete açıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen turizm ve tarımın merkezleri Mersin'le Antalya arasında planlanan on yedi milyar liralık Akdeniz Sahil Yolu projesinde çalışmalar aralıksız devam ediyor. Büyükeceli Gözne arasında çalışmaları yerinde inceleyen Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, Karayolları Bölge Müdürü İlhan Aytekin'le ilgililerden bilgi aldı.
Hem ilimiz, Mersin ilimiz, hem bölgemiz, hem de ülkemiz açısından çok önemli, stratejik bir e, proje. En büyük karayolu projelerinden birisi. Mersin ile Antalya ilini birbirine bağlayan bir sahil yolu projesi. İki il arasındaki toplam yol uzunluğu yaklaşık beş yüz kilometre.
Bu yol uzunluğunun iki yüz altmış dört kilometresi Mersin ili sınırlarında kalıyor. Bu geliştirilen e, proje ile bu uzunluk ilk etapta iki yüz yirmi sekiz kilometreye inmek suretiyle otuz altı kilometrelik bir kısalma sağlıyor. Bu iki yüz yirmi sekiz kilometrenin de bugüne kadar Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın himaye ve desteklerinde Karayolları Genel Müdürlüğü ve Mersin Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün yapmış olduğu ihaleler çerçevesinde iki yüz üç kilometresi bölünmüş yol ve B S K'lı olarak tamamlanıp vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuş durumda. Geriye kalan yirmi beş kilometrede ise çalışmalar devam ediyor.
Yıllarca çalışarak ülkesine emek veren ancak bugün düşük emekli geliriyle yaşamaya çalışan on altı milyon üzerinde yurttaşımızın sesini duyurmak, haklı taleplerini dile getirmek ve mücadelelerine destek vermek amacıyla karşınızdayız.
Cumhuriyet Halk Partisi Mersin İl Başkanı Koral Ömür düzenlediği basın toplantısıyla toplumun tüm emekçilerini yirmi altı Mayıs Pazar günü Ankara Tandoğan Meydanı'nda düzenlenecek olan emekli mitingine davet etti.
Enflasyon yükselirken eriyen maaşları görmezden gelen, milyonlarca kişiyi insanca yaşam yerine sefalet koşullarında yaşama mahkum eden iktidara bu büyük adaletsizliğe son verin demek için meydanlardayız. beş bin liralık dul yetim aylığıyla geçinmeye çalışırken ev kirası on bin liraya çıkan Hülya teyzenin hakkını aramak için bir aradayız. Açım aç diyen emeklimizin isyanını dile getirmek için aranızdayız. Sefalete mahkum edilen emeklilerimizin adalet ve insanca yaşam taleplerini dile getirmek için buradayız. Arkasında borç listesi bırakarak intihar eden emekli Hasan amca için buradayız. Anımsayacaksınız. Bu yılın başında büyük bir nimetmiş gibi en düşük emekli aylığını on bin T L'ye tamamladılar. Miting miting dolaşıp gönlümüz emeklinin hayatını daha iyi şartlarda sürdürmesinden yanadır dediler. Dedikleriyle yaptıkları örtüşmeyince on bin lira aylıkla hayata tutunmaya çalışan milyonlarca emekli için yoksulluğu bile artık lüks hale getirdiler. En düşük emekli aylığı yılın henüz ilk dört ayında çoktan eridi. Mayıs ayı enflasyonu geldiğinde daha da eriyecek. Aylıkları günden güne buharlaşan emekliler bırakın yüz gram et almayı, pazar manav tezgahlarına bile bütçe yetiştiremez hale geldiler. Derin bir hayat pahalılığıyla baş başa bırakılan, kaderine terk edilen emekliler bugün olağanüstü yoksulluğun pençesindeler.
Gelirinin tümünü harcadıkları halde asgari, gıda, enerji, barınma, sağlık, tüketim gibi temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayan emekli yurttaşlarımız bu manada sosyal ölüme terk edilmiştir. Bu sebeple binlerce, on binlerce emeklimizle omuz omuza aynı talepleri dile getirmek üzere hafta sonu Ankara'da toplanacağız. Emekliler lütuf değil hakkını istiyor diyeceğiz. En düşük emekli aylığı asgari ücretle aynı seviyede olana dek mücadele edeceğiz. Emekli bayram ikramiyeleri en az asgari ücret düzeyinde olana kadar mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Emekli aylıkları arasındaki farklılıkları giderecek intibak yasasını hayata geçirdiğimiz gün kazandık diyeceğiz. Onurlu yaşam, halkça bölüşüm için tüm emeklilerimizi ve yarının emeklisi olacak tüm emekçilerimizi yirmi altı Mayıs Pazar günü saat on dörtte Ankara'da Tandoğan Meydanı'na bekliyoruz.
Mersin'de sürüş teknikleri eğitimi tamamlayan motosikletli trafik polis timlerine sertifikaları düzenlenen törenle verildi. Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, sürüş teknikleri eğitimi alan polislerin daha bilinçli ve daha özverili bir şekilde sahada yerlerini alacaklarını söyledi.
Sorumlu birimlerimizle birlikte, sorumlu ekiplerimizle birlikte trafikte güvenliği en üst seviyede, maksimum düzeyde sağlamak. Amacımız trafik kazalarını azaltmak, trafik kazalarını önlemek. Kayıplarımızı, başta can kayıplarını sıfırlamak. Nihai hedef bu. Bununla birlikte yaralamalı trafik kazalarını, maddi hasarlı trafik kazalarını, hasılı bütünüyle trafikte olumsuzluk teşkil eden unsurları bertaraf etmek. Geçtiğimiz yılın ilk dört ayıyla bu yılın ilk dört ayını kıyasladığımızda ölümlü trafik kazalarında yüzde kırk birlik bir azalış olduğunu görüyoruz. Yaralam, yaralamalı kazalarda ise maalesef yüzde yedilik bir artış söz konusu. Trafikten men edilen araç sayısında yüzde otuz dokuzluk bir artış var. Gene bu denetimlerimizin sıklaştığını gösteriyor. Başarılarınızın devamını dilerim.
Ayrıca bir de şeyler de yumurta.
Akdeniz Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri zincir marketlerde fiyat etiket denetimi yaptı. Ürünlerin son kullanma tarihi kontrol edildi. Denetimlerde son kullanma tarihi geçen gıdalarla etiket kasa fiyatı uyuşmayan ürünlerin satışa sunulduğu marketlere ilgili yasalar gereği cezai işlem uygulandı. Akdeniz Zabıta ekipleri gün içerisinde ayrıca kaldırım işgaline yol açarak vatandaşların geçişini zorlaştıran esnafı da denetleyip uyardı. Akdeniz Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nün halkın sağlığı, huzuru ve esenliği için denetim ve kontrolleri aralıksız devam ettireceği vurgulandı.
Biz zabıta teşkilatı olarak, zabıta müdürlüğü olarak kentimizde insanların sağlığıyla oynayan kişiler, sağlığı tehdit eden kişiler, esnaflar varsa biz bunların üzerinde durmadan sayın eş başkanlarımızın talimatları doğrultusunda bu görevi yapmakta, yapmaktayız. Halkın sağlığı bizim için her şeyden daha önemlidir. Akdeniz Belediyesi halkın hizmetindedir. Halkımız marketlerden ürünleri alırken mutlaka etiket ve fiyat listesine, tarihine baksınlar. Böyle bir sıkıntı yaşadığı zaman Akdeniz Belediyesi Zabıta Müdürlüğü her zaman herkesin emrindedir. Ve Akdeniz Belediye eş başkanlarımızın talimatları doğrultusunda biz her zaman sahadayız, halkın hizmetindeyiz.
Mezitli Belediye Başkanı Ahmet Serkan Tuncer, Mezitli'de yaşayan patili dostlara daha iyi yaşam koşulları sunmak, toplumsal farkındalığı arttırmak ve karşılaştıkları zorlukları daha iyi kavramaya imkan tanımak için belediye meclis salonunda hayvanseverlerle bir araya geldi. Katılımcılarla birlikte patili dostların refahı için neler yapılabileceği üzerine fikir alışverişinde bulundu. Başkan Tuncer, Mezitli'de hayvanların yaşam kalitesini artırmak için çalışmaların süreceğini belirterek katılımcıların sorularını tek tek yanıtladı ve gelecekte bu alana yönelik planladıkları projeleri paylaştı.
İlk seçim kampanyamızda söylemiştik. E, pati dostu bir Mezitli, hayvan dostu bir Mezitli diye. O anlamda geldik. İlk günler, ilk işimiz e, Duygu Hanım'a dedim ki rehabilitasyon merkezimizi açalım. Biliyorsunuz biz ücretsiz kısırlaştırma yapmayı planlıyorduk. Onunla ilgili çeşitli bölgelerde gezdik ama e, Duygu Hanım oraların biraz uygun olmayacağını söyledi. Şimdi çalışmalarımız devam ediyor. Bu sene içinde inşallah yetiştireceğiz bu merkezimizi. Duygu Hanım artık sosyal medya üzerinden bir hat alacağız. Duygu Hanım'dan veya beraber Yol yürüyeceği veteriner arkadaşımızla beraber onun numarasını vereceğiz. Direkt sizler birinci kişiye ulaşabileceksiniz. Ee, güzel işler yapacağız. Tüm patili dostlarımıza sahip çıkacağız.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri İdaresi Başkanlığı'na bağlı Tarsus Gençlik Kampı, sosyal ve kültürel aktivitelerin yanı sıra kadınların toplumsal yaşama daha fazla entegre olabilmeleri için yürütülen çalışmalara da ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Tarsus Gençlik Kampı, geçtiğimiz aylarda oluşmaya başlayan ve halen üye kayıtlarını sürdüren Tarsuslu Motorlu Kadınlar Kulübü üyelerini ağırladı. Yatılı veya isteğe bağlı günübirlik olarak Gençlik Kampı'na gelen Tarsuslu Motorlu Kadınlar Kulübü üyeleri, uzman eğitmen Suat Avşin nezaretinde motosiklet kullanımı ve trafikte nelere dikkat etmeleri konusunda bilgilendirildiler.
Adana'da Kadın Motor Kulübü var, Mersin'de de var. Çok da aktifler, çok da tatlılar. Ama bizim ilçemizde yoktu. Bunun eksikliğini biz hissediyorduk. Ee, kısmet bugüneymiş, yaptık. Ee, çalışmalarımız hızla devam ediyor. Bu bizim şu an üçüncü etkinliğimiz. Şu an belediyenin tesislerindeyiz. Güzel bir eğitim aldık. Akşama da güzel faaliyetlerimiz var. Devam edeceğiz inşallah. Desteklerinizi bekliyoruz. Bütün bayanlar bize ulaşabilirler. Kulübümüz bütün motor kullanan bayanlara açıktır.
Tarsus'ta olmayan bir oluşumu yapalım dedik. Motor kulübünü kurduk, kadınlara özel. Etkinlikler yapıyoruz. Sağ olsun büyük şehrimiz de bize bu imkanı sağladı. Tarsus Gençlik Kampı'nın kapılarını bize açtı. Çok güzel ağırlanıyoruz. Etkinliklere katılmak isteyen tüm kadınlara kapımız sonuna kadar açık. Yaz boyu da çok etkinliklerimiz olacak. Büyükşehir'in desteği her zaman arkamızda. Herkesi bekliyoruz.
Tarsus Belediyesi düzenlediği mantar yetiştiriciliği kurslarıyla iş arayanlara önemli fırsatlar sunmaya devam ediyor. Tarsus Belediye Başkanı Ali Boltaç'ın işsizlikle mücadelede etkili bir araç olarak gördüğü bu kurslara katılımsa yoğun bir şekilde sürüyor. Tarsus Belediyesi ve Halk Eğitim Merkezi işbirliği ile gerçekleştirilen kurslarda katılımcılara mantar yetiştiriciliğinin temel teknikleri, bakım süreçleri ve pazarlama stratejileri hakkında detaylı eğitim veriliyor. Kursu başarıyla tamamlayanlar kendi işlerini kurma veya mevcut tarım faaliyetlerini genişletme fırsatına sahip oluyor. Katılımcılar uluslararası geçerliliğe sahip belgelerle mezun oluyor ve kendi mantar yetiştirme tesislerini kurarak üretime başlıyorlar. Tarsus Belediyesi'nin bu girişimi yerel ekonomiyi canlandırma ve istihdamı arttırma amacı taşıyor.
Şu an mantar yetiştirme işiyle uğraşıyoruz. Bir seramız var. Eşimle birlikte sosyal medyalarda gezinirken insanların mantar yetiştirdiğine tanık olduk. Bize dışarıdan eğlenceli ve güzel göründü. Bu sayede araştırmaya başladık. Daha sonra Tarsus Belediyesi'nde mantar yetiştiricilik kursu olduğunu öğrendik. Tarsus Belediyesi'ne başvuru yaptık. Mantar yetiştirme kursuna katıldık. Şu anda yirmi sekiz yaşındayım ve kendi işimin patronuyum. Tüm kadınlara kendi işinin patronu olmalarını öneririm. Ve Tarsus Belediyesi'ne bize böyle bir eğitim sunduğu için çok teşekkür ediyorum.
Tarsus Belediyesi'ne bize verdiği imkanlar, bu kurutma tesisi olsun, eğitim olsun. Sağ olsun bizim mantarlarımızı da Tarsus Belediyesi'nde kuruttuk. Çok sağ olsunlar, var olsunlar.
İşsizdim. Tarsus Belediyesi'nin açmış olduğu mantar yetiştirici kursuna katıldım. Eğitim aldım. Eğitimimden sonra ilk tesisimi kurdum. Tarsus Belediyesi çok güzel imkanlar sunuyor bize. Bunu değerlendirsinler istiyorum.
Öğrenci dostu belediyecilik anlayışıyla çocukların ve gençlerin fiziksel, ruhsal, sosyal ve akademik alanlarda desteklenmesi için açtığı merkezlerle gelişimlerine katkı sunan Mersin Büyükşehir Belediyesi, Tarsus'ta Merci Danışmanlık Merkezi'ni de hayata geçirdi.
Stresliydi biraz. Sınav yaklaştıkça ister istemez güzel oluyor.
Bir zaman yönetimi çalışalım. Bunu optikle beraber yapalım. Çünkü sınav esnasında da optik kodluyorsun.
Evet. Ama son kez sizinle üstünden geçelim.
Tamam. Bir sonraki seansa geldiğinde o zaman o sana verdiğim konu takip listesini getirdiğinde.
Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı bünyesinde hizmet veren Merci Danışmanlık Merkezi, Tarsus Kleopatra Hizmet Binası'nın içinde hizmet sunuyor. Haftanın beş günü sabah sekiz akşam on yedi saatleri arasında hizmet veren merkezde alanında uzman profesyoneller eşliğinde rehberlik ve psikolojik destek hizmetinin yanı sıra küçük yaş grupları içinde oyun terapisi desteği sunuluyor.
E, merkezimiz Tarsus'taki yaşayan öğrencilere e, psikolojik danışmanlık ve rehberlik hizmeti sunmak amacıyla kuruldu. iki bin yirmi üçün Aralık ayından beri hizmet vermekteyiz. E, Aralık ayından bu yana üç yüzü aşkın öğrenciye hizmet verdik. Başta sınav kaygısı olmak üzere e, öğrencilerin akademik, sosyal ve bireysel alanlarda yaşadıkları problemler hakkında e, danışmanlık hizmeti veriyoruz. E, ayrıca daha küçük yaş grubundaki öğrencilerimiz için de oyun terapisi hizmetimiz var. Merkezimizde üç psikolog ve bir rehberlik öğretmeni var. E, her yaş grubundaki öğrencilerimize hizmet veriyoruz. Ana sınıfından üniversiteye kadar, hatta mezun grubundaki öğrencilerimiz de geliyor. Onlar da bu hizmetten faydalanabiliyorlar. Kurulduğumuz günden bu yana e, çok yoğun bir talep aldık. Bu da e, Tarsus'taki öğrencilerin ihtiyaçlarına cevap verdiğimizi bize gösteriyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi her alanda olduğu gibi e, psikolojik destek alanında ve eğitim sürecinde yaşanan sorunlar üzerinde de öğrencilerimize destek olmaya devam ediyor.
Yüzü gülen, nefes alan Toroslar hedefiyle kentin gelişimi ve yaşam kalitesinin arttırılması için ilçe genelinde üst yapı çalışmalarını hızlandıran Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız saha çalışmalarını denetledi. Başkan Yıldız, Hüseyin Okan Merzeci Mahallesi'ndeki Mehmetçik Parkı'nda Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından yürütülen bakım, onarım, yenileme ve peyzaj çalışmalarını yerinde inceleyerek teknik müdürlerden bilgiler aldı. Park alanı ve çevresinde yabani ot temizliği, çim biçme ve çevre düzenleme çalışmaları yapan çalışma ekibine kolaylıklar dileyen Başkan Yıldız'a Hüseyin Okan Merzeci Mahalle Muhtarı Aziz Filiz de eşlik etti. Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi'nin Spor Büs projesi kapsamında özellikle kırsal mahallelerdeki çocuklar spor etkinlikleriyle buluşturulmaya devam ediliyor. Durağı da Silifke ilçesi Kabasakallı Mahallesi oldu. Kabasakallı İlkokulu'nun bahçesine kurulan parkurda yarışan çocuklar hem spor yaptı hem de eğlenceli bir gün geçirdi.
Alttan.
Etkinlikte özel gereksinimli bireyler de hem arkadaşları hem de büyükşehir antrenörleri eşliğinde parkuru tamamladı. Ekipler öğrencilere spor tişörtleri hediye etti.
E, okullarda eğitsel oyunlar, parkurlar kurarak onların spora yeteneğini, ondan sonra eğlenmesine yardımcı oluyoruz. Buradaki çocukların spora ulaşması imkanları çok düşük. E, bunu biliyoruz. Bunu e, Büyükşehir Belediyesi kapsamında gelip bunlara, e, onlara ulaştırınca onların ne kadar mutlu olduğunu, ne kadar işte kendi aralarında yetenekli sporcular da olduğunu görüyoruz. E, farklı branşlarda kurduğumuz bu parkurda e, dikkatimizi çeken öğrenciler. Burada onu görme şansımız oluyor.
Çok güzel yarışmalar oldu, çok eğlendim. Böyle eğlenceli etkinlikler yapılıyor ve çok eğlenceli oluyor.
Basket attık, parkur yaptık. Arkadaşlarımla parkur görmüştük. Çok güzel oldu.
Eğlendim. Ben seviyorum.
Bugün eğlence oldu. Herkes eğlence yaptı.